Kameralar tarafından yakalanmış en büyük patlamalar. Merhaba arkadaşlar. İlk sesli videomla karşınızdayım. Bu videomda sizlere amatör kameralar tarafından kaydedilmiş patlamaları derledim. Bu videomda bir nevi diğer paylaştığım patlama videolarımın derlemesini yaptım arkadaşlar. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Çin araç LPG patlaması. Çin'de bir otomobilin yolda seyir halindeyken bagajında taşıdığı LNG gazı alev alması sonucu yaşanan patlama, başka bir aracın araç kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. İşte o görüntüler.
他后边不倒，我咋倒？
快赶紧车头，放这。
哎呦我去！
哎呦，快快点！走，
妈呀！
快倒倒倒，快倒！加油，倒倒是，
后边有车！我的妈，全是啊！
快快倒！加油加油！加油加油加油！快，没事。加油倒！别哭，加油加油，再倒！
别哭别哭别哭别哭！
再倒再倒再倒！
哎呦我去！
倒倒倒！没事没事，是，再倒。
后边有大车了。
Meksika Havai Fişek Fabrikası patlaması. 2016 yılında Meksika'nın başkenti Mexico City'de bulunan havai fişek pazarında yaşanan bu patlamada çok sayıda ölü ve yaralı oldu. İşte o patlamanın hemen sonrasında amatör kameralara yansıyan korkutucu görüntüler. Amerika Birleşik Devletleri Teksas Gübre Fabrikası patlaması. 2013 yılında Amerika'nın Teksas eyaletinde bulunan gübre fabrikasında nedeni bilinmeyen bir patlama yaşanmıştı. Tek tesellisi ise bu feci patlama sonrasında ölü olmadığıydı.
There's nothing the fire department can do. They're just gonna let it burn, mijo, because it's getting too hot.
Just had a water thing right here, and then it pushed it up, and then it flew all the way over there.
God almighty damn. God damn. Oh my Lord.
Amerika Birleşik Devletleri Murray petrol treni patlaması. 2012 yılında Amerika'nın Kuzey Dakota eyaletinde ham petrol taşıyan bir trenin başka bir trenle çarpışması sonucu meydana gelen kaza sonucunda yaşanan patlamalar amatör kameralar tarafından kaydedildi. Türkiye Denizli tanker patlaması. Bu patlama görüntüleri ise ülkemizden bir patlama görüntüsü. 2017 yılında Denizli'de yaşanan bu inanılmaz patlama, LPG tankeriyle tırın çarpışması sonucunda meydana gelmiştir. Patlama sonucunda 3 kişi hayatını kaybetmiştir.
Hop! Tamam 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 tamam. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam.
Endonezya rafineri patlaması. Sıradaki patlama görüntümüz bu sene yaşanmış daha yeni bir patlama görüntüsü. Endonezya'nın en büyük petrol rafinerilerinden biri olan Balongan rafinerisinde yaşanan bu inanılmaz patlama sonucunda yaklaşık 40 kişi yaralanmıştır.
Astagfirullahalazim, ya Allah. Astagfirullah. Kena semua ya Allah.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Wah!
Amerika Birleşik Devletleri Philadelphia Gaz Rafinerisi patlaması. 2019 yılında Amerika'nın Pennsylvania eyaletinde yer alan Philadelphia Energy Solutions isimli gaz rafinerisinde meydana gelen bu inanılmaz patlama görüntüsü gerçekten kanınızı donduracak. Doğalgaz tesisi patlaması. Bu görüntümüz çoğunuzun YouTube'da izlerken denk geldiği bir görüntü. Tam olarak nerede yaşandığı bilinmeyen bu patlama görüntüsüne bakılırsa, doğalgaz tesisleri patlamaları içinde belki de yaşanan en büyük patlama olarak belirtebiliriz. Çin Büyük Patlama. Sıradaki görüntüler 2015 yılında Çin'in Tianjin kentinde bir kimyasal madde deposunda yaşanan patlama esnasında amatör kameralar tarafından kaydedilmiştir. Uzaydan bile görüntülenen bu muazzam patlama sonucunda en az 170 kişi hayatını kaybetmiştir. 100'e yakında yaralının olduğu bu patlama sonucunda kilometrelerce uzakta bulunan evlerin ve dükkanların camları patlamanın etkisiyle paramparça olmuştur.
Whoa! Holy shit!
Did you get that?
Fuck yeah, I'm videoing it.
Whoa!
What the fuck?
I think that <laughs> might be a gas station or something.
Fuck yeah, it's a gas. Whoa!
Whoa!
Oh, what the? Holy shit! No fucking way! Oh shit! Oh shit! No, baby!
Oh, Place!
No!
Are we dangerous here?
<laughs> Yeah, we're dangerous. Oh my god!
Oh dear! Are you filming?
Yes, I'm filming!
Wow! Wow! I think we are dangerous.
Lübnan Beyrut patlaması. Ve sıra geldi belki de tarihte bugüne kadar yaşanmış en büyük patlamalardan birine. Hepinizin de büyük ihtimalle tahmin edebileceği gibi Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta, Beyrut limanında yaşanan devasa patlamadan bahsediyorum. 2020 yılında Beyrut limanında yıllar önce el koyulan ve depolanan tam 2750 ton amonyum nitratın bilinmeyen bir sebepten ötürü patlamasıyla şehrin neredeyse tamamı etkilenmişti. Patlamanın verdiği hasar o kadar büyüktü ki ülkeyi yaklaşık 15 milyar dolar zarara uğrattı ve yaklaşık 230 kişi patlama sebebiyle öldü. Patlama sonucunda 300 binden fazla insan evsiz kalmıştır. Patlamanın etkisiyle liman çevresinde bulunan bütün yapılar paramparça olurken, kilometrelerce ötedeki evlerin bile patlamanın yaydığı şok dalgası sebebiyle camları patlamış, duvarları hasar görmüştür. Şimdi sizleri bu devasa patlamanın görüntüleri ve patlamanın hemen sonrasında yaşanan inanılmaz görüntülerle baş başa bırakıyorum.
عماد فوت، سكر الازاز please.
Arkadaşlar, umarım bu ilk sesli videomu beğenmişsinizdir. Henüz ilk videom olduğu için hatalarım ve kusurlarım olduysa affınıza sığınıyorum. Kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.